dokuz Eylül Üniversitesi Resim Bölümünden mezun oldum iki bin on dokuzda. Şu anda da yüksek lisansımı tamamlama sürecindeyim aynı üniversitede. İşlerimde daha çok tükenme noktasındaki güzellik çerçevesi içerisinde sürdürmeye çalışıyorum. Ukrayna vatandaşıyım ama Türkiye'de büyüdüm ve Mersin'de doğdum. Bu yüzden de iki kültürü de çocukluğumdan beri çok detaylı bir şekilde takip edebiliyorum ve e, ikisine de çok detaylı bir şekilde hakimim. Bu iki kültüre de sahip olmadığımı düşünüyorum. Ee, ne Ukraynalıyım ne de Türk'üm. Ee, kimliksiz bir bireyim aslında. Resme olan ilgim sürekli vardı. Fakat dikiş öyle değildi. Annemin arşivleri vardı mesela benim çok küçükken çizdiğim resimlerim. Ama dikiş yaklaşık beş yıl önce e, benim e, disiplinime giren bir şeydi. Çünkü aslında dikiş dikmeyi sevmiyordum. Çok kadınsı buluyordum. Annem de anneannem de dikiş dikeyim diye ya da işte kanaviçe yapayım diye beni dürtüyorlar. Ama ben hiç istemiyordum. Çünkü öğretilmiş bir kadınlık var ve hani bu öğretilmiş olan kadınlık aslında hatalı bir şeymiş gibi görünüyor. Kadının istenilmediği e, kanısında olduğu için e, çocukken ben de bunun e, şeyini yaşıyordum. Yani hani kadınsılık kötü, ben niye kadın gibi davranayım gibi bir kanıya varıyordum kendi kendime. Fakat beş yıl önce e, bunu yendim ve e, dikiş dikmeye başladım. İlk başta çok küçük e, bedenler yapıyordum. Fakat sonra boyumdan büyük bir işe kalkışmak istedim. E, sanat da aslında kendim için bir savaş alanı. E, sürekli bir şeyle savaşmam, bir şeyle uğraşmam gerekiyor ki hem ben ilerleyebileyim hem de istediğim şeyler ilerleyebilsin. Hepsini üretmeyi çok seviyorum. Performatif işler de üretmeye başladım. Yani disiplinler arası ilerlemeyi seviyorum. Resim çizerken e, dikiş de dikiyorum. Dikiş dikerken performans da yapıyorum. İşte fotoğraf da çekiyorum. E, hepsi beni besliyor. Resim hep vardı ama aslında heykel de hep vardı. Sadece dikiş yoktu. yirmi yaşına geldiğimde de bunu e, bezle nasıl yapabilirimi düşünmeye başladım. Çünkü bez biraz grotesk bir şey canlandırıyor. Yani bezden bir beden bir izleyiciyi rahatsız edebilir. Çoğu filmde de öyledir. Bir bez bebek veya işte kocaman bir kafa e, hep e, korku nesnesidir. E, grotesk bir şeydir yani, tekinsizdir. Ben de bu tekinsizlikten hoşlandığım için buna yönelmeye çalıştım ve dikişle bu şekilde barıştım diyebilirim. Öncesinde hemen dikiş dikiyordum. Çünkü formsuzluğu aramaya çalışıyordum. E, işte akademik eğitimde bize öğretilen doğrular, formülsel oran orantılar bozabilmek için, çünkü ım, Aslında bozmanın ve bozuğun estetiğini aradığım için benim e, anatomiyi çizerkenki yaptığım doğruları da bozmam gerekiyordu ve bu yüzden ilk başta aslında hiç eskizlerini yapmıyordum. Tamamen e, bozuk bir şekilde spontane kafayı dikiyordum, boyunu omuzu dikiyordum, kolları bacağı dikiyordum ve ortaya e, aslında anatomisi çok bozuk bir insan bedeni çıkıyordu. Ama ben bunu arıyordum zaten. O formsuzluğu, bozukluğu arıyordum. Bunu e, başarabildiğimi hissedince resimlerime de o bozukluğu e, katmaya başladım. Amerikan bezi kullanıyorum. Amerikan bezinin e, ince halini kendi ürettiğim e, heykellerimde, enstalasyonlarımda kullanıyorum. E, fakat bezde olan, yani tuvale geçince daha kalın bir Amerikan bezi kullanıyorum. Çünkü boyayı iyi tutması lazım veya buruşmaması lazım. E, o yüzden de orada o kriterlere e, dikkat ediyorum. Her türlü boyayı kullanıyorum. Aynı zamanda bir de e, enstalasyonlarımı ya da işte heykellerimi üretirken bezlerimi ıslatmak ve boyamak için de akrilik kullanıyorum ama daha ucuz bir akrilik kullanıyorum. Çünkü çok fazla boya kullanıyorum. Renkleri de yaparken mesela bir e, su şişesine koyuyorum. Renkleri karıştırıyorum. Onu bir e, leğene döküyorum bulduğum rengi suyla birlikte. Ve sanki böyle çamaşır yıkıyormuşum gibi yapmayı planladığım formların ilk bez halini bandırıp çıkarıyorum ve spontane gelişen lekeleri arıyorum. Bazen o leke olmuyor, gidiyorum suya tutuyorum. Tamamen bez kendi rengine dönüyor. Bazen çok iyi oluyor ama bazı detaylar daha gerekiyor. O yüzden kuruduktan sonra fırçayla dokunmaya başlıyorum. O yüzden hep deneysel gidiyor. Her şey bence beni besliyor. Yaşadığım alan, düşündüğüm düşünceler, yaptığım yemekler, hayvanlar, bulunduğum bir ortam, yer, çiçekler. Ama en çok besleyen şey kendi bedenim ve kendi kimliğim. Daha çok amorf şeylerden, yani bozuk şeylerden besleniyorum. Kırık ağaç dalı gibi. Ama bu daha çok şu anda üretimimle alakalı. Öncesinde daha çok bedenden ve kimlikten yararlanıyordum. Yani daha çok e, insan bedeninin e, toplumda nasıl bir yer edindiğini, nasıl, ne kadar homojen olduğunun farkına vardığımın bir dönemindeydi ve onu sadece yapmaya çalışıyordum. Yararı homojenliğin bu bezlerin ellenebilir ve bir yere Sıkıştırılabilir olması o homojenliğe itti ve onlar aslında birbirlerini beslediler. Hem elimde bir nesne var, yumuşacık yastık gibi. Ben onu istediğim gibi kendi formuma sokabilirim. Bir yandan da bizim kim-, kimliğimiz var ve o kimlik de aslında toplumun veya işte iktidarın istediği gibi şekilden şekile sokuluyor ve biz bunun çok da farkına varmıyoruz. Ve bunlar birleşince aslında kendilerini tamamlıyorlar istemsiz bir şekilde yani. İki kimlikten de besleniyor olmam benim, e, işlerimde e, kültürsüzlük kavramını ortaya çıkarıyor. Ve o da kültürsüzlük de kimliksizlik kavramını ortaya çıkarıyor. Çünkü kültür bizim kimliğimizi oluşturan çok büyük bir parça. Yani hani ben Ukrayna'da yaşıyor olsaydım çok daha farklı bir insan olurdum. Sadece Türk vatandaşı olsaydım çok daha farklı bir insan olurdum. Yaşayacağım, deneyimleyeceğim her şey çok daha farklı olurdu. Ve şu anda ikisini birlikte deneyimlemem de çok farklı bir şey yaratıyor. Ama aynı zamanda işte o kimliksizliği yaratıyor. Yani aslında farkına varıyorsun. Ben orada yaşasaydım böyle olurdu, şurada yaşasaydım böyle olurdu. Bunun farkına varınca da ben şimdi hiçbir yerde yaşamıyorum gibi oluyor. Çünkü ikisi de eşit derecede deneyimleniyor. Bu işlerime doğal olarak, e, yansıyor ama ben de bundan çok keyif alıyorum. Çünkü bence evrenin çocukları olmamız lazım. Evrenin bireyleri olmamız lazım. Bir kültürün, bir ülkenin değil. Ben de kimliksiz olduğum için bu kimliksizlik beni, e, bozukluğa itiyor ve o ona vesile olan bir nokta sadece. Sanat sadece güzel olanı göstermek zorunda değil. Sanat sadece izleyiciyi ehlileştirmek zorunda da değil. Aslında sanat o zaman özgür oluyor. Yani bir izleyici benim işimden keyif almak zorunda de-, değil yani. Ben de keyif vermek zorunda değilim.